Vallahi kardeşim niye istifa ediyorlar? Doktorlara, sağlık çalışanlarının zaten maaşları anladın mı? Tatmin etmiyor. Çok az, çok düşük. Onların yükselmesi lazım ki istifa etmeyecek. Vallahi bizce doktorlar haklı. Sağlık çalışanlarının tümü haklı. Ama aldıkları maaş tatmin etmiyor. Hiç kimseyi tatmin etmiyor ya.
Bence haklı değiller. Yani çok güzel de maaş alıyorlar. Gerek yok yani bundan böyle şeyine fazlasına yani. Çünkü bizimle fazla ilgilenmiyorlar. Hasta hakları olarak bizim hiç hakkımız yok daha doğrusu. Şöyle bir şey var. Gittiğin zaman seninle hiç ilgilenmiyor. Uzaktan uzağa sadece bir reçete yazıyor yani. Hiç hak etmiyorlar bu parayı fazlasını yani. Bence öyle. Doktorlarımız insanlarımızla ilgilenmiyor fazla. Hiç ilgilenen yok. Uzaktan uzağa o kadar öyle olmaz. Bir hastasıyla diyaloğa girecek güzelce. Her şeyle ilgilenecek, soracak. 5 dakika saniye 5 dakikada insan hastası muayene olur çıkabilir mi? Çıkamaz. İmkanı yok yani. 5 dakikada oturuyor, belirli bir sınır hastası var.
Saat 10, akşam 4.
Gerek yok yani doktorlarımıza bu kadar fazla para vermeye. Çünkü iyi diyalog da görmüyoruz. Hak ettiği parayı alıyorlar normalde yani. O yüzden esas bizim üzülmemiz lazım kendimize. İlaçlarımızı alamıyoruz. Çok zor ilaçlarımızı almak. Dünyanın parası olmuş ilaçlarımız. O gün ben gittim bak bir tane ilaç, bir ortopediciden 100 milyon ilaç param çıktı. Düşün bir yani.
Vallahi 100 bin tanesi de istifa etse, tamam mı? Hiçbir iş yaptıkları yok. 100 bini de istifa. Ben şimdi oradan geliyorum. 20 gün önce, 25 gün önce geldim buraya. Bir doktor var. Dedi ki bir USG çekelim. Tamam, çektik. Ne zaman? 25 gün sonra. 25 gün. Şimdi gittim. Yok efendim, o doktor yokmuş. Orada görevlilere sordum ben. Dedi ki o bugünkü görevli olan bakar. Gittim. Yok diyor, bakamam diyor. Bir hafta sonra öbürü gelecekmiş, öyle bakacakmış. Neymiş de adam yokmuş. Bir hafta sonra gelecekmişim. 25 gün sonra çekilen bir USG'ye o bakacakmış. Böyle saçma bir şey olabilir mi? He? Bunların insanlığını yitirmiş. Kusura bakmayın. Ben bu doktorun hakkını, hukukunu, doktorluğunu savunamam da, destekleyemem de. Rant. İnsan sağlığı rant değildir. İnsan sağlığını ranta çevirenler doktor da olamaz, affedersiniz hiç <laughs> olamaz.
Yani doktorlar bayağı bir miktarda para alıyorlar ama bence biraz insan davranışlarını değiştirmeleri lazım insana karşı. Haksızlar bence. Yeter kadar para alıyorlar bence. Maaşları az bulmaları yanlış yani aslında. Hani normalde Gayet de güzel maaş alıyorlar. Hatta şimdi yeniden düzenleme oldu. Artık o istifayla alakalı mı yoksa değil mi bilmiyorum ama gayet de güzel maaş alıyorlar.
Şimdi iyi doktora, hastalığına göre doktora düşersen doktorun çok iyi. Düşmezsen o doktor iyi değildir biz. İşte halkımız öyle. Ama Allah'a şükür gittiğimiz doktorlar da müdahale ediyor. İyi, şükür Allah'a. Ha, o doktorlar maaşını az biliyor da emekliler ne yapsın? Emekliler ölsün mü o zaman? Ölüyor.
Haklılar abi. Şimdi o kadar yani hastaya bakıp zam istediklerinde zam vermemeleri biraz saçma oluyor yani. O zaman şimdi adamlar hastalara bakmayı kesse bu sefer de halk şey yapacak. Şikayet çıkacak. Ya zam verecekler tabii ki de, bu doktorların en doğal hakkı. İstifa etmeleri çok normal bir şey.
Görüş olarak hastanelerde şu anda acemi doktor ve hemşirelerimiz var. Onlardan dolayı çocuklarımız olsun biz olsun istediğimiz tedavileri kolay kolay olamıyoruz. Girişlerde çıkışlarda sayı olarak sıkıntı yaşıyoruz. Yani mesela benim 2 ay önce kızım oldu. İşte şu saatte girin, şu dakikada çıkın, şuraya gidin, buraya gidin falan derken tartışmalar maalesef büyük kavgalara yol açıyor. O yüzden inşallah doktoramız geri dönerler. Daha güzel olur bence. Dönmelerini istiyorum ama bence haklılar. Ama biz de mağdur oluyoruz. İnşallah yakında dönerler.
Ya ben çok doğru bulmuyorum. Yani maaşlarına kimse memnun değil ona bakarsan. İstifa etmelerine gerekçe olarak haklı görmüyorum. Doktor maaşları az da değil. Belki daha çok maaş verilebilir ama Türkiye'nin imkanları, bütçesi belli. Biraz vatansever olmak lazım, milletsever olmak lazım. Ben pek normal karşılamıyorum yani. Ama doktorlara yapılan, sağlıkçılara yapılan o baskı, zorbalık, işkence, kötü laflar, kötü sözler, saldırmalara da normal karşılamıyorum. Doktorların biraz anlayışlı olsun. Memleketin durumu belli. İmkanları o ölçüde. Biraz olumlu düşünsünler yani. Ben bu görüşteyim yani.
Benim görüşlerim şu bir gerçek ki eğitim hem zekiler hem de eğitim süreçleri çok uzun ama maalesef ki şu bir gerçek, son yıllarda belli meslek grupları ciddi anlamda itibarsızlaştırıldı ve doktorlar da bunlardan bir tanesi. Maalesef ki benim de hem çevremde hem arkadaşlarımda ciddi bir grup yurt dışına gidiyor. Maalesef haklılar. Hem çalışma şartları iyileştirmeli, maddi manevi.
Ya niçin, neye bu mecbur ediyorlar istifa etmelerine? Bunlar bu devletin çocuğu değil mi ya? Doktor değil mi? Yunanistan'dan mı gelecek? Bulgaristan'dan mı gelecek? Veya Suriye'den mi gelecek doktorlar? Versinler haklarını.
Bence haklı değiller.
Biz hasta olarak hastanelere başvurduğumuz zaman doğru dürüst insan yerine zaten koymuyorlar. Görüşümüzü söylediğimiz zaman ya tersliyorlar. İnsanlar da doğal olarak sinirleri bozuluyor. Bence haksızlar. Biz hastayız diyoruz, mağdur oluyoruz, zaten oraya gidiyoruz. Bir de onlar bizi, ben zaten doktorlardan çok şikayetçiyim. Zaten asla randevu alamıyorsun, gidemiyorsun. Benim param olsa zaten özel hastaneye giderim. Devlet hastanelerine gidiyorum. Onlar da insan insan muamelesi yapmıyorlar asla. Bir şey söylediğin zaman da onlar senin üstüne üstlük. Ben geçen hafta yaşadım böyle bir olay. İlgilenmedi. Dedim ki haklılar dedim yani siz insan yerine koymazsanız böyle oluyor dedim. Gel öyleyse diyor, gel diyor, bana yapacağını yap diyor doktor. Şehir hastanesindeki bir doktor bunu yapıyor bana ya.
Devletin büyükleri denetleme yaparsa, uygulamayı, kanunu konuşmadan kanunu uygulatırlarsa daha güzel olur. Ama bunlar hepsi konuşuyorlar. Kanunu uygulamaylar. Sadece konuşma. Vatansever diye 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 biz bu duruma düştük. Devletin büyüklerine sesleniyorum. Benim evimi elimden aldılar. Çocuklarımı koyduğu kanun yüzünden sokakta yatıyorum. Gösteriş değil, formalite değil. Akşamleyin gelin nerede yattığımın fotoğrafını da çekin. Kimseyi de savunmuyorum. Devletimiz sağ olsun, sokakta kalıyorum. Haklıdır efendim. Hakkını verirlerse haklıdır. Hakkını vermedi mi? Bir adam 4 maaş alır mı?
Valla doktorlarımıza sahip çıkalım. Yani şu pandemiden dolayı 2 yıldır bir pandemi süreci oldu. Yani kimse evinden çıkamazken onlar hastalara baktılar. Bizlere yani yardımcı oldular. Yani doktorlarımızın yeri ayrı da işte kimisi bilmiyor yani kıymetlerini. Kaybedince biliyoruz. Abi doktorlarımız haklı.
Bununla ilgili benim görüşlerim valla çalışmak isterlerse hastaneler şeyler burada. Çalışmayacaklarsa gitsinler. Sıradaki bekleyen bir dünya okuyan şey var, onlar gelsinler. 10 bin tane doktora ben haklı görmüyorum. Devlet imkan vermiş, çalışırsan çalış, çalışmazsan git istediğin yerde diye. Sıradaki doktorlar gelsinler yani.
O neye binaen istifa etmişler benim haberim yok. Şundur haber bile izlediğim yok. Neden? Maaşlarını ne maaş ne alıyorlarmış da az bulmuşlar. Vallahi benim 7 tane çocuğum var. 5000 lira maaş alıyorum, gayet güzel. Geçiniyoruz ama o harcamasını bilmezsen 175 lira da alsan 17 milyon da alsan hiç şey yapmaz. Fark etmez yani. Onun için gerçekten o para falan gayet güzel yani harcamasını bilene. Ama harcamasını bilmeye bankayı da ona versen yine yetişme şey yapmaz herhalde.
Efendim herkesin hür iradesi var. Doktorluk mesleği kutsal bir meslek. Bu mesleği Hipokrat yemini yaparaktan kendileri insan hayatı için Ehemmiyet ve gerekli olaraktan çalışmaları gerekiyor. Ama şu anda bu doktorlarımızın istifalarını esefle karşılıyorum. Bunların hepsi bir belli merkezden mutlaka nemalanıp belli merkezlerden aldıkları direktif üzerinedir. Türkiye'nin şartlarında şu anda fevkalade ücretlere sahip yüksek gelir elde eden bir kesim ve çok müreffeh yaşayan bir kesim. Hatta yani daha güzel Türkiye şartlarında hayatlarını idame ettirebilecek durumdalar. Devletimiz de bunlara gerekli her türlü imkanları sağladığı halde böyle bir istifalarından dolayı kendilerine, ailelerine, mesleklerine ve aldıkları eğitime mutlaka ihanet etmiş sayıyorum ben. Kendilerine yani şunu söyleyeyim, Türkiye şartlarında Türkiye'nin onlara ihtiyacı olduğu zamanda gemiyi terk eden bir kesim olarak görüyorum ben.